Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomda sizlere çok güzel bir modelle geldim. Bu modelden neler yapabiliriz? Çeyizlik yelekler, etol şallar yapabiliriz. Yani aklınıza gelebilecek her türlü tığ işi örgü alanında kullanabileceğiniz güzel, kolay bir model. Şöyle modelin yapımı için arkadaşlar elimde Alize Angora Gold simli ipim var. Gerçekten çok güzel bir renk. Renk numarasını merak eden olursa 73. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum 7 numara tığımı kullanacağım. Siz ipinizin kalınlığına, inceliğine göre tığ seçebilirsiniz. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, modelimizi zincirler üzerine kuruyoruz. Şöyle zincirler çekerek trabzanlar yapacağız. Tabii ki siz bu modeli lastik üzerine, su taşı üzerine de kurabilirsiniz. Şöyle hemen tığıma ipimi sabitledim. 12 ve katlarında zincir çekmeliyiz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tekrar bu bir model için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 2 model. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yine 3 model. Artı 3 zincir ekliyoruz. 1, 2, 3. Bu da modelimizin içinde bulunan zincir sayılarımız. Tekrar kenar trabzanları eklemek istiyorum. Şöyle bir, ben burayı kendi isteğinize göre 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de kenar trabzanı ekledim. Burada şöyle 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen tutmuş olduğum kısımdan trabzanlar yapmaya başladım. Zincirimizin üzerine trabzanlarımızı yapalım. Modelimizi kurmak için hazırlıyorum. Şöyle her bir zincirimin içine trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Evet, ben sıra sonuna kadar trabzanlarımı yapıp geliyorum.
Evet, trabzanlarımı tamamladım şöyle. Burada 1, 2, 3 zincir çektim, geriye döndüm. Burada kenar bandı için eklemiş olduğumuz en son zincirlerimiz vardı. Kenar kısmına trabzanlarımı yapıyorum. Bu kenar kısmı trabzanlarını sizler isteğinize göre ayarlayın. Şöyle 2, 4, 5. 5 tane kenar trabzanı yaptım. 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Buradaki zincirleri gevşek çekiyorsanız 3 yapın, sıkı çekiyorsanız 4 zincir çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4. trabzanıma sık iğne olarak girdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. Yine sayıyorum. 1, 2, 3, 4. Dördüncü trabzanımdan 1, sıradaki trabzanıma 2, sıradaki trabzanıma 3, sıradaki trabzanıma 4, sıradaki trabzanıma 5 tane ikili trabzan. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. trabzanıma sık iğne. 1, 2, 3 zincir. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. trabzanıma trabzan. Bu yapmış olduğumuz trabzanlar model arası. Zincir çektiğimiz yer ise model kısmı oluyor arkadaşlar. Evet, modelimizin birinci sırasında bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. 3 zincir çekip sık iğne olarak batıyoruz. 3 zincir çekip 5 tane trabzan yapıyoruz. Evet, şu şekilde sıra sonuna geldik. Burada yine 3 tane zincir, 1, 2, 3, kenar kısmını da göstermek istedim. 1, 2, 3, 4. sık iğne, pardon, trabzanıma girdim. 1, 2, 3 sık iğne olarak battık. Tığımın başına ipimi aldım. Buradaki kenar trabzanlarımı yapacağım. Burayı da yine isteğinize göre kenar trabzanlarınızı ayarlayın. 3 tane kenar trabzanı ile burayı bitirdim. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Modelimin ikinci sırasına geçtim. Tığımın başına ipimi aldım. Burada 3 tane zincirimle birlikte trabzanımı yapıyorum. Burada hiç zincir çekmiyoruz arkadaşlar. Tığımın başına ipimi alıyorum. Şu birinci zincir içi değil, ikinci zincir içine şöyle biraz ilmeğimizi uzatarak 4 tane trabzan yapıyoruz. 1, 2, Şöyle biraz uzatıyorum. İkili trabzan 3. Şöyle biraz uzatıyorum. 4. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. 1, 2. Tığımın başına ipimi alıyorum. Yine hemen şuradaki zincirimin içine giriyorum. Şuradaki zincirimin içine girip arkadan ipimi alıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. 1. Tığımın başına ipimi aldım. Aynı. Şöyle sırasını şaşırmadan 2, 3, 4. Şöyle hemen şöyle bir görüntü oluşuyor. Yine tığımın başına ipimi alıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Aradaki ara trabzanlarımı yapıyorum. 5 tane. 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Burada da tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen buradaki zincirimin içine ilmeğimi uzattım. 1. İlmeğimi uzattım. İkili trabzan 2. İlmeğimi uzattım. 3. İlmeğimi uzattım. 4 tane ikili trabzan. 1, 2 zincir. Hemen arka kısımdaki zincirimden 1, 2, 3, 4. Tekrar aradaki ara trabzanımı yapıyorum. 5 tane ikili trabzanımı yapıyorum arada. Evet, modelimiz bu şekilde sıra sonuna kadar ben örüp geliyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde sıra sonuna geldim. Modelimiz buraya kadar tamam. Bir tane modelimizi yapmış olduk. Modelimiz iki sıradan oluşuyor. Şimdi ikinci sırayı göstermek istiyorum. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıyorum. Buradaki kenar trabzanlarımı yapıp geri döndüğümde ikinci örneğimi göstereceğim.
Evet, toplamda 5 tane kenar trabzanımı yaptım burada. Yine modeli bir alt sırada nasıl kurduysak aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi buraya 1, 2, 3 tane zincirimi çektim. Bir alt sırada 2 tane zincir çekmiştik model arasında, şöyle iki örneğimizin arasında. Hemen bu kısma sık iğne olarak batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 zincir. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki 5 tane ara trabzanımı yapıyorum. Modelimizin birinci sırası, yani ikinci modelimiz birinci sırası. Gerçekten yapımı kolay, gösterişli bir model. Yine 1, 2, 3 zincirimi çekiyorum. Hemen tepe kısmına batıyorum. 1, 2, 3 zincir. Tığımın başına ipimi alıyorum. Aradaki ara trabzanlarımızı. Tekrar bir üst sırada da şu yapmış olduğumuz yine örneğimizi kuruyoruz. Örnek örnek üzerine geliyor. Sıra sonuna geleyim. Yine o kısmını da göstereceğim. Evet, sıramı tamamladım. Şöyle bir görüntü. Burada yine 3 tane zincirimi çektim. Şimdi ikinci modelim ve ikinci sırası aynı şekilde kuruluyor arkadaşlar. Yine zincirim ile birlikte 3 tane kenar trabzanımı yaptım. Arada hiç zincir çekmiyoruz. Hemen şu kısımdaki zincirime uzatıyorum. 1 uzatıyorum. 2 uzatıyorum. 3 şöyle uzatıyorum. 4 2 zincir çekiyorum. Diğer hemen şu kısımdan batıp arka kısımdan hemen ipimi aldım. 1, 2, 3, 4. Yine tığımın başına ipimi aldım. Aradaki 5 tane trabzanımız. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Şimdi ben örneğimi birkaç sıra daha ilerleyip sizlere biraz örülmüş halini göstereceğim. Evet arkadaşlar, şöyle ben birkaç model ilerledim. Çeyizlerin olmazsa olmazı güzel bir model. Çeyizlik yeleklere de çok yakışacak bir model paylaştım. Etol şallar yapabilirsiniz bu şekilde. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.